Evet, herkese merhaba. Bugün sekiz Mart sizlerle birlikte bugün haberleri ve kısa bir piyasa değerlendirmesini yapacağız. Hızlıca başlayalım istiyorum. Şu anda ekranımdan da gördüğünüz üzere son yirmi dört saatlik değişimlere baktığımızda piyasada bir artış söz konusu. Bu artış yüzde otuzlara, yüzde yirmi sekizlere varan bir artışta gözlemlemekteyiz. Bitexen nokta com'daki kripto paraları incelediğimizde kripto paralarda genel olarak çoğunlukta düşüşün olduğunu gözlemlemekteyiz. Ancak birçok kripto paranın yine yükselişte ve Enjin Coin'in de yüzde yirmi sekiz ile en çok yükselen kripto para olduğunu söyleyebiliriz. Son yirmi dört saat içerisinde Türk lirasıyla değeri on bir nokta yetmiş yedi Türk lirası. E, haftanın coin'ini de sizlerle bu şekilde paylaşıyoruz. Aynı Bitexen'in Twitter hesabından en çok yükselenleri. Örneğin geçen haftanın en çok yükselen kripto parası da Chiliz olmuştu. E, bu haftada acaba Enjin başladığı sıralamayı bu haftaya güzel başladı, devam ettirebilecek mi? Sizlerle birlikte her gün bu güncel durumu da takip edeceğiz. Şimdi haberlere bakalım sizlerle birlikte. Hemen Bitexen Research sitesindeki haber akışı sekmesine gidip haberlere baktığımızda neler yaşanmış son birkaç günde e, hemen inceleyelim. Öncelikle e, BitGo şirketinde güzel bir gelişme var. Kripto para hizmeti e, sağlayan bir sağlayıcı, e, custody hizmeti sunan BitGo e, bir lisans kazandı, trust lisans kazandı, e, aldı. Onun haricinde MicroStrategy her hafta düzenli olarak alım yap- yaparak e, karşımıza çıkan MicroStrategy on milyon değer, e, dolar değerinde daha Bitcoin almış oldu. Bu yine büyük bir değer. E, ciddi anlamda da e, bir rezervi olmaya başladı. Sizlere de şurada gösterirsem MicroStrategy birinci sırada doksan bir bin altmış dört adet Bitcoin ile ön saflarda yer alıyor. Ee, özellikle kendini e, borçlandırarak, tahvil borçlandırmasına giderek e, Bitcoin alımları gerçekleştiriyor. Bunun haricinde Twitter'ın C E O'su Jack Dorsey, e, Cent, Twitter üzerindeki Cent'le hemen sizlere de şuradan göstereyim. Twitter slash Cent yazdığımızda e, tweetlerin satılabildiği bir e, ortam oluşturan Cent de kendi tweetini sattı ve çok ciddi bir meblağa sattı. E, iki buçuk milyon dolarlık bir e, teklif geldi. Satış henüz tamamlandı mı bilmiyorum. E, az önce tamamlandığını söyledim. Ancak e, büyük teklifler geliyor. E, ciddi anlamda da bu Twitter'daki tweet pazarı da genişlemeye başladı. Birçok tweet de satılmaya başladı. Bu da bizim için N F T'lerin nereye doğru gidebileceğini gösteren bir düzen olarak karşımıza çıkıyor şu anda. Hemen ardından MicroStrategy'nin ardından karşımıza Meitu çıktı. Meitu'da kırk milyon dolarlık Bitcoin ve Ethereum alımı yaptığını söyledi. Bu Bitcoin ve Ethereum alımlarının arkasında hemen rakamlara da bakalım. yirmi iki nokta bir milyon dolar değerinde on beş bin Ethereum aldığını ve on yedi nokta dokuz milyon dolar değerinde de üç yüz yetmiş dokuz adet Bitcoin aldığını duyurdu. Bu aslında bizim uzun süredir beklediğimiz ve Asya tarafından gelen en büyük kurumsal alım haberi diyebiliriz.
Bugüne kadar hep Amerika'daki şirketlerin, S E C'ye rapor veren şirketlerin alımlarını konuşmuştuk. Ancak bugün bir değişiklik oldu ve e, dün gerçekleşmişti bu haber. E, Meitu'da bir alım gerçekleştirdi diyebiliyoruz. Evet, bugün de e, az önce bir haberimizde girilmiş Ripple'ın yatırımcısı Tetragon iddiaları mahkeme tarafından geçersiz sayılmış. Ripple Labs'in en büyük finansal destekçilerinden biri olan Tetragon yüz yetmiş beş milyon dolar e, yapmış olduğu yatırımı geri almak istemiş ve talebi reddedilmiş. Aslında Ripple için de bir son dakika güzel haber olarak sizlerle paylaşmak güzel oldu. Hemen e, piyasadaki bunun haricindeki e, kripto paraların son yedi günlük durumlarına bakarsak e, yüzde yüz otuz beş ile Chiliz e, geçen cumadan beri hala en yüksek e, kazancı sunan kripto para olarak karşımıza çıkıyor. E, Fan tokenlarıyla, Enjin Coin N F T'leriyle son zamanda gündeme geldi. Yani oyun içi eşyaların alımı satılımı unique, e, eşsiz, benzersiz eşyaların alıp satımıyla karşımıza çıktı. Dog Decentraland var. Decentraland da yine e, N F T olarak karşımıza çıkıyor. E, bunun haricinde bir N F T projesi görmüyorum. Neden N F T'lerden bahsediyorum sürekli? Çünkü bu sıralar N F T'ler çok gündemde. DeFi e, projeleriyle birlikte şu anda ilk onda bir e, merkeziyetsiz platformda karşımıza çıkmadı. E, olursa hemen sizlerle paylaşacağız. Hemen e, piyasaya dönecek olursak e, size Ethereum e, grafiği var önümüzde şu anda. Ethereum'da e, şu anda fiyat bin altı yüz yetmiş yedi dolar. Ethereum e, geç, geçtiğimiz günlerde yani yirmi dört Şubat'ta bir kanal oluşturmuştu. Bu kanalın kırılımıyla ardından e, şu tam dip noktasından yeni bir kanal oluşturdu beş altı Mart tarihlerinde. Acaba bu kanalı devam ettirecek mi? Bu kanal tam e, teyit alıp yürüyecek mi? Bunu da birlikte izleyeceğiz. Ancak şu anda e, örneğin burada iki üç tane e, temas noktamız var. Yukarıda da temas noktalarımız var. Şunu gözlemliyoruz. E, Ethereum'da bu e, örneğin fiyat aşağı indikçe güçlü fitiller görüyoruz. Bu güçlü fitillerde e, birbirini tekrar eden fitiller alıcıların, bize price action bunun alıcıların e, kuvvetli olduğunu söylüyor. Tam aynı şekilde şurada da e, kuvvetli bir ters dönüş, e, majör trend dönüşü gözlemlemekteyiz. Burada da hemen yakınlaştırdığımızda güçlü bir majör trend dönüşü gözlemlemekteyiz. Tabii ki bunlar e, eğer kanal e, kendini tamamlarsa e, sürecin sonunda bir majör trend dönüşleri olarak şu şekilde karşımıza çıkmakta. Şurada da mini bir e, düşüş trendini e, gerçekleştirmişti Ethereum. Bu düşüş trendinin ardından da hemen e, tam top noktalarını aldığımızda şurada bir retest gerçekleştirip bir yükseliş göstermiş. Şu anda da izleyebiliriz. Şurada da bir e, ikili tepe mevcut halde görünüyor Ethereum'da. Ancak Ethereum'da dediğimiz gibi son e, zamanlarda iki bin dolarlardan bir düşüş gerçekleşmişti ve takip etmekte fayda var. Hatta burada da yirmi bir Ocak'tan gelen bir trendi kırılmıştı, bir retest gerçekleştirmişti ve devam ediyordu yolculuğuna. Eğer Bitcoin'e bakacak olursak, Bitcoin'de de e, şöyle bir kanalımız mevcuttu.
Aslında bir kanal değil, böyle bir düşüş trendimiz mevcuttu. E, buradaki üçüncü temasından, dördüncü temasından sonra yukarı doğru bir hamle gerçekleştirmişti ve burada bir önceki tepe noktasının çok az üzerinde, hatta büyük ihtimal bir direnç noktası sayabileceğimiz bir noktada e, bir hareket gerçekleştirdi. Burada bir tepe yaptı ve ardından bir düşüş trendi başladı. Burada ilk düşüş çizgimizi çizmemizin hemen ardından gördüğünüz gibi burada da bir, iki, üç, dördüncü temasın ardından şurada bir build up dediğimiz bir yapılanmanın hemen ardından bir yükseliş gerçekleştirmiş ve yine gözlemleyebileceğimiz şekilde fitillerle birlikte burada yükseliş kabul edilmemiş ve aşağı düşüş gerçekleştirmiş. Yine bu çizmiş olduğumuz çizginin hemen sonunda bir e, temas noktası var. Bu temas noktasının ardından şurada da bir ikili dip yapısı, hatta ikili dibin e, ikinci dibi daha yukarıda olduğu için de daha e, bizim bullish olarak isimlendirebileceğimiz bir yapı oluşmuş ve yukarıya doğru bir trend başlamış. Bu trendde de e, şurada görmüş olduğunuz çok kuvvetli bir e, trend var ancak bu trend de bozuluyor tam da e, şu noktada. Ve ardından yine e, burada bizim trendi oluşturmamızı sağlayan ikinci teması gerçekleştiriyor ve ardından üç, dört, beş derken artık trendde tutunamamış, düşmüş ve trende bir test gerçekleştirmiş. Burada da Bitcoin'in gelecekte yapacağı dip yapılarını ve kanal oluşturursa yapacağı kanalları oluşturmamız gerekiyor. Ancak Bitcoin'in hala daha zirve noktalarda olduğunu söylemekte fayda var. Hemen Bitcoin grafiğimize de buradan da bakarsak nasıl bir yapıda olduğunu uzun vadedir sizler de görmüş olduğunuz üzere. Hatta burada da altın e, grafiğiyle bir e, denkliği var. Görmüş olduğunuz gibi uzun süredir gelen yükselişimiz hala devam ediyor. Burada e, aslında şu noktada bir e, inside bar dediğimiz kavram karşımıza çıkıyor. Şu son iki üç mum barımız inside bar olarak karşımıza çıktı. Yani yatay bir seyrediş söz konusu uzun vade grafikte. Piyasaya genel olarak baktığımızda durum bu şekilde. E, yükselişler hala devam edenler var. E, bazı düzeltme yaşayan kripto paralar var. E, trend dönüşleri olduğu zaman sizlerle birlikte bunları da değerlendirebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, bitexen nokta com sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayalım. Aynı zamanda da Bitexen araştırmanın tüm içeriklerini de yine sizlerle paylaşıyorum. E, Bitexen Research sitesinden izleyebilirsiniz. Teşekkürler. Ben Bitexen Araştırma ekibinden Agah.